Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile Livik haritasında Bloomster bölgesine iniş yaptım. Hemen şöyle lootlanıp bir an önce gelen varsa indirmek istiyorum. Oo, çok güzel silahlar buldum be. Tam aradığım kan. Şimdi birileri atladı mı tam göremedim. Bana kalsa e, büyük ihtimal benden sonra atlayacaklar. Ya bir tane de kask bulsam atlayacağım ortaya da kask yok. Dur. Abi kask yok mu kask? Ha, bir tane buldum. İyi. Al çocuğum hemen. Ama o iki seviye bulduk. Çok iyi. Şimdi ses falan bir şey duymadım. Ee, halı sahanın oraya indilerse gene duymamam normal. Bir bakacağım. Yoksa da direkt lootumu yapıp hemen gideceğim. Çünkü adam bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Şu tepeden çok korkuyorum. Uy. Öf. Bir daha var. Ne diyordum? <laughs> Şu tepede de olanlar oluyor. Buraya atlıyorlar. Şuradan ağrı Bloomster'ı kesiyorlar. Gelenleri öldürüyorlar. Çok uyanık zannediyorlar kendilerini. Neyse, onlar benim umurumda değil. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, yorum yazmanız ve son olarak da şu kafamın üstüne bıraktım sosyal medya hesabımdan beni takip etmenizdir arkadaşlar. Nereden nereye bağladım gördünüz mü ya? Güzel bir bağlama Ses mi duydum? Bakın lafımı bölmeniz hiç hoşuma gitmiyor. Lütfen saygılı olalım. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki alanın dibinden gidiyorsun. O yüzden adam yok. Ya yok yok, alanın ortasından da gitsem, Midstay'nin kulesi varsa oraya da çıksam adam bulamıyorum. Yok. Arabayla da gitsem sonuç yok arkadaşlar. Yani her türlü aynı. Aynı tas aynı kebap. Biz... Aha, ah çok şükür. No. A elli iki Ordulu muydum be? Diyeceğim de adamın Türkiye ile bile alakası yok ki ya. <laughs> Dur lan, ne yaptın? Kendine gel. Yamuldu. Bak içimden ordulu çıktı ha bir anda. Şivem... Oo çok iyi. Boş verin, ben benim ne anlattığımı umursamayın. Siz drop'a gidelim biz. Aman. Ne oluyor be? Bir dakika bir dakika dur. Sen nereden sıkıyorsun? Tık tık. Lan. Dur dur dur. Bir anda ataklaştı, ne oluyor be? <laughs> Sisimiz var mı? Var ama. Uy ne oldu? Valla sisi kullanmaya hiç fırsatım yok. Çok gürültü yaptık. Bir an önce şurayı çömüp şu. Yakında mağaza da yok galiba. Dur şuradan bir tane çıksın lütfen ya. Ne, ne aldım? altı x mi? Ulan be. Kör istemiş bir göz, Allah vermiş iki göz. Tamam. Süper oldu bu. Çok iyi oldu bu. Yani sizi bulabilmek için ben de mi pusayım? Ben de mi hile yapayım? Ne istiyorsunuz? Mermim birazcık azmış. Bir tık mermi mi alsam ya şuradan?
Yok. Bu arada Avrupa ağında oynuyorum. Ve e, seviyem de altın yani. Altın beş falan ama gene birazcık da olsa bir gerçek falan olmasa lazım. Gerçi bu oyunu yani senelerdir var. Herkes de oynadığı için seviyesi düşük insan çok azdır. Dolayısıyla denk gelmemesi gayet normal. Yani düşündükçe aklıma geliyor. Doğru. Evet, evet. Hani arada benim sesim mi bana takılıp geliyor. Bir şeyler oluyor ya. Oo, la bot benden zengin ya. Oo. <laughs> Aha, aha. Kardeş. Tüh. Dur bir, birazcık şunu bir kısabilir miyim ben? Kardeşim. Ya benim de işim acele olmasa. Ah gitmedi. Tüh gitmedi. Nasıl ya? Nasıl ölmez be? Nasıl be? Öteki de solda kaldı. Aa, ikisi bir üstüme geliyor. Seni ben bir alsam. Bayılmıyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey olur mu? A V M iki tane kafa attı herif ya. Ben şuna. Ee, ikisi de çok farklı noktada. İkisi de birbiriyle düşman mı? Ben anlamadım ki ya. Az önce o onu yakmaya çalıştı. E kardeşim. Bu A V M'nin hasarı yok mu ya? Ben anlamıyorum ya. Ağzınıza atacağım ha. Üçünüz de birden oturun lan o bombaya. Aha. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hepiniz ölün be. İşte bu be. La dur. La dur. Dur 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 dur. Ölüp gideceğiz dur. Midstay'in içinde bir tanesi. Ama benim de gitmem gerekiyor tabii. <laughs> Müsaade ederseniz hani ben de gideceğim. Alana girmemiz lazım çünkü ikimizin de ortaklaşa yanı bu. Gördüm ama erkenden sıktım ya. Tüh. Oo.
Benim başka yollar. Ben şöyle kendimi gerçekten bir sağlam alacağım. Şimdi iki kişi üstte misin lan? Bir ses duyuyorum. Tamam. Dur, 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 dur. Şimdi eğer o aşağı aşağıdakilerin ben kaldığını zannetmiyorum. Çünkü oyun alanına da düşen oldu. Bilmiyorum. Ya hak deyip gideceğim. Duydum. Sana A V M atacağım ben. Bak bak A V M'nin hasarına bak bak. Dur. Olsun. on iki leş aldık. Güzel bir maç oldu. Ben çok beğendim. on iki leş aldık. on dokuz leşlik de hasar vermişiz. Belki de hasar rekorum olabilir. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum en son kaçtı. Vallahi güzel bir maç oldu şahsen. Ben çok beğendim. Ee, keza istediğim leşlere ulaşınca daha da güzel oluyor benim için. <laughs> Sizden ricam bu videoya ilk defa geldiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı, zil açmayı ve son olarak da şuraya bıraktığım sosyal medya hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.